Bay Yanlış'ın gelecek bölümünde neler olacak? Yeşim ve Serdar ikisini birlikte gördü. Şimdi tepkileri ne olacak? İkisi bu durumu açıklamak isteyecekler mi? Yoksa direkt beraber olduklarını mı söyleyecekler? Bu soruların cevabı ve daha fazlası eleştiri tarzı analiz videomuzda. O zaman şimdi başlayalım. Bu bölümde en dikkat çeken, en belki de şaşırdığımız sahne Deniz ve Ozan'ın çocukluktan birbirlerine aşık çıkmalarıydı. Su topu takımında oynayan Mehmet Ozan, Deniz'in eski çocukluk aşkıymış. Tabi genelde böyle bir tesadüf çıkmazdı. Çıkardı ama bu şekilde bu çiftlerden alışkın değildik. O biraz bizi şaşırttı. Bu bölümde biraz daha yan karakterler ağırlıklı oynadılar. Ama bazı eksiklikleri de tabii ki söylemeden geçemeyeceğiz. Bu bölümde şöyle bir kopukluk vardı. Ezgi Özgür'ü gördüğü halde Yeşim'le hiçbir şekilde tepki vermedi. Yani verdi evet, yalandan işte şöyle böyle işte bay yanlışsın vesaire dedi biraz. Ama sonuçta Yeşim ve Özgür dudak dudağa gördü ve tepkisi hiç de ciddi, hiç de inandırıcı olmadı. Yani bir bölüm sonra direkt yani beraber olacaklar tekrar. Bu yani en azından bir aradan 2-3 bölüm geçseydi biraz işin ciddiyetini görseydik. Onun dışında Serdar bir türlü buluşamıyor Ezgi ile. O da biraz kötülüklerine zamanla başlayacak ki hele bu sahneden sonra artık onu da kötü karakter olarak görebiliriz. Soner zaten yumruğu yedi Özgür'den. O sahnede zaten klişe bildiğiniz gibi. Her dizide olur mutlaka. Tabii Levent ve Cansu usta oyuncular olduğu için onların sahnelerinde çok görüyoruz. Yani o kadar çok görmemize gerek yok ama senarist her bölüm onlara en az 5-6 sahne yazıyor. 4'er 5'er dakikadan devamlı onları izliyoruz. Tabii Ozan ve Deniz'den daha çok izlememi biraz seyirciyi yoruyor ama yani onlar da sonuçta önemli karakterler. Gelecek bölümde neler olacak? Yeşim ve Serdar artık tam anlamıyla engel olacaklardır. Aynı şekilde Gizem de gayet yapacaklarını yapıyor, yapacağı kötülükleri devam ediyor. Yani artık bu bölümden itibaren artık haftaya, ondan sonraki haftaya kış sezonu geldikçe drama ve gerilime doğru döneceğiz. Yaz dizilerinde hep olduğu gibi. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Bu tür videolar için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka bir analizde görüşürüz. Hoşça kalın.